Şimdi dün akşam e, bu ateşkesin yapılacağına dair haberler alınınca bu şekilde bir e, sevinç ortamı vardı. Tüm sosyal medyada da paylaşılan görüntülerde de e, bizler de tabii ki gönülden sevindik e, bu olaya.
Tabii ki.
E, çünkü orada bir e, işgalin, bir e, soykırımın olduğunu zaten dünyaya haykıran bir toplumdu Türk milleti. E, bu noktada da tabii ki bu ateşkesim, oradaki e, kanın duracağı fikri bile bizleri çok mutlu etmişti ki görüntülerden de orada yaşayan insanların ne hissettiğini tahmin bile edemeyeceğim bir durum var ortada. E, tabii ki dediğimiz gibi bizler de çok sevinmiştik ama İsrail yine yapacağını mı yaptı diyelim, e, bahaneler mi üretiyor diyelim. O noktada yorumu size bırakacağım. Ama ben sürece en baştan başlayalım istiyorum. Ee, şimdi çok aslında gerilere gideceğiz ama direkt e, en başa dönelim dilerseniz.
Tabii o sorunun kökenine inelim. Sorun nereden kaynaklanıyor?
Evet, sorunun kökü aynen öyle oradan.
Şimdi e, aşağı yukarı Atatürk'ün doğduğu yıla gideceğim. Yani demin bahsettiğim, arada bahsettiğim e, bin dokuz yüz on sekizlerden de eski. Yani bin sekiz yüz seksen bir yılında Muharrem Kararı veya bin sekiz yüz seksen iki, yanılabilirim bir sene. Muharrem Kararnamesi ilan ediliyor Osmanlı Devleti Sultan Abdülhamit ve Duyun-u Umumiye'ye geçiliyor. Borçların e, genelleştirilmesi ve e, bir programa, bir takvime alınması. Osmanlı Devleti gırtlağa kadar borçlu. Büyük ekonomik buhran var Osmanlı Devleti'nde. Yıl bin sekiz yüz seksen bir seksen iki. Ve borçlarını ödemek için çeşitli tasarruflara gidiyor Abdülhamit. Bu esnada bin sekiz yüz doksan yedi yılı oluyor. bin sekiz yüz doksan yedi yılında bugünkü İsviçre'nin Basel şehrinde bir kongre toplanıyor. Dünya Birinci Siyonist Kongresi adı altında Theodor Herzl isminde bir Yahudi, e, Almanya'da, İsviçre ve oralarda yaşayan bir Yahudi vatandaş veya bir iş adamı veya bir fikir adamı, kitapları falan da var çünkü. Kongreyi topluyor. Kongrede çeşitli kararlar alınıyor. E, alınan kararlardan bir tanesi de ilk planda başkenti Kudüs olan bir küçük bir Yahudi devletinin Osmanlı Devleti'nden istenmesi kararlaştırılıyor. Alınan kararların diğerleri de yine o da e, konusu geldikçe söyleyeceğim. Mesela e, bir bayrak e, biçiliyor. Bugünkü İsrail bayrağı o kongrede alınıyor. E, eğer mümkünse rejiden rica etsem İsrail'in bayrağı, şu andaki cari olan, e, kullanılan İsrail bayrağı gelirse o bayrağın biliyorsunuz ortasında bir yıldız vardır. Siyon yıldızı. O Davut peygamberin mührüdür. Onlar Davut peygamberi aynı zamanda da devlet başkanı olarak kabul ederler. Nasıl peygamberimiz hem Medine'de kurulan ilk İslam toplumunun nüvesinin başkanıydı, hem de Müslümanların peygamberiydi. Ee, Yahudiler de Davut peygamberi kendi devlet başkanları ve peygamberleri olarak kabul ederler.
O mührü koyduktan sonra altına ve üstüne iki tane çizgi getiriyorlar İsrail bayrağında. Alt çizgi Nil nehrinin kıyılarıdır. Üst çizgi de Fırat nehrinin kıyılarıdır. Yani buna Tevrat'ta, e, Yahudilerin kutsal kitabı olan Tevrat'ta e, Nil'den Fırat'a kadar olan bu kısma Arz-ı Mev'ud denilir. Bu iki nehir arasında da biz bir devlet kuracağız diyorlar. Büyük İsrail planı odur. Fakat ben şu anki kısımla ilgili alakalı olana geliyorum. Mevcut Kudüs ve çevresinde bir e, Yahudi devleti bundan iki bin sene önce, yani o tarihten bin sekiz yüz doksan yedi yılından yaklaşık iki bin sene önce İsrailoğulları Musa peygamber zamanında veya biraz daha sonra oradan sürülüp çıkartılıyorlar. Ve iki bin senedir orada Yahudiler yok. Hiç Yahudi neredeyse yok. Olsa bile şey yani istisna. Yani bir topluluk halinde, bir kitle halinde bir Yahudi falan yok orada. Ne kadardan beri? iki bin seneden beri.